Genç bir kız ocakta bir tencere su kaynatıyordu. İçine yalnızca küçük bir baharat paketi ekledi. Bu o günkü tek yemeğiydi. Babası borç batağına saplanmıştı. Evde hiç yiyecek kalmamıştı. Aynı gün Anna adında bir kadın borç parasını tahsil etmek için eve geldi. Evde yalnızca küçük kızı buldu. Anna, "Baban nerede?" diye sordu. Kız, "Bilmiyorum" diye cevap verdi. Anna, "Parayı alamazsam buradan gitmem" dedi. Kız ona sakin bir şekilde baktı ve "Ne yapmak istiyorsan yap" dedi. Anna olduğu yerde durdu. Zemine dokundu. Buz gibi soğuktu. İçinden "Bu çocuk bu şartlarda nasıl yaşıyor?" diye düşündü. Bir süre sonra ikisi de odada uyuyakaldı. Dışarıda kış vardı. Soğuk hava kırık bir pencereden içeri giriyordu. Anna titremeye başladı. Ayaklarını kızın battaniyesinin altına sokarak ısınmaya çalıştı. İşte o zaman kızın yalnızca çok ince bir battaniyesi olduğunu fark etti. Anna'nın yüreği sızladı. Ertesi sabah kız uyandığında yerin sıcak olduğunu hissetti. Anna'nın kendi parasıyla kömür alıp sobayı yaktığını anladı. Kız ona teşekkür etti ve okula tek başına gitti. O günün ilerleyen saatlerinde Anna yemek kutusunu açtı. Yanına yemek almayı unutan kızı hatırladı. Anna okula gitti. Orada kızı musluktan su içerek karnını doyurmaya çalışırken gördü. Anna buna daha fazla dayanamadı. Kız güçlensin diye ona tavuk pişirdi. Kız çok hızlı yedi. Bunu gören Anna hafifçe gülümsedi. O günden sonra Anna her gün kıza yemek pişirdi. Bir gün Anna tekrar kızın evine gitti. Kızın babasının geri döndüğünü gördü. Sarhoştu ve yerde baygın yatıyordu. Kız sessizce bir köşede oturuyordu. Vücudu morluklarla kaplıydı. Anna ona "Neden ağlamıyorsun?" diye sordu. Kız çok kısık bir sesle cevap verdi. Anna artık buna katlanamıyordu. Kızın orada kalmasını istemiyordu. Doğruca evlat edinme işlemleri için başvurdu. Adamın borcunu kapatma karşılığında kızı yanına almak istedi. Bunu duyan kız çok mutlu oldu. Sonunda baba kabul etti ve belgeleri imzaladı. Anna kızı yasal olarak evlat edindi ve onu sonsuza dek kendi kızı gibi büyütmeye karar verdi.